Abicim.
Çok iyi. Hazırlıklara
Neredeyiz abi şu anda?
Şu anda Uludağ turumuza hazırlık için Bursa merkezdeyiz. Kebapçının yanında, meşhur Uludağ kebapçısı Cemil Usta'nın yanındayız.
Cemal Cemil Usta değil mi abi? Cemal Cemil Usta'nın yanındayız.
Evet abi. Aynen öyle. Senin adamının yanındayız.
Peki tur bittikten sonra orada İskender yiyecek miyiz Nuri abi?
İnşallah. Ama Türkiye'deki, dünyadaki herkes senin adamın. Ben anlamıyorum ya. Seni tanımayan adam yok.
Seni de öyle abi. Seni de öyle. Maşallahım var. Evet, şu anda ekip çıktı. Zirveye doğru gitmeye çalışacağız. Hava güzel. Şu anda 23-24 derece bir hava var ama zirveye doğru 16 dereceye kadar düşecek. O yüzden yanlarımıza yelek de aldık. Rüzgarlık da aldık. Bakalım inşallah problem çıkmadan bitireceğiz inşallah. Bu ne arkadaş? %9, %10, %11. Hani buranın ortalaması %4'tü. 10 kilometreden beri %9, %10 be. Önde Kerim, İbo, Yusuf, Sinan. Beni onların arkasında Nuri abi ile Ersoy. Herhalde büyük ihtimalle 3-4 dakika var aramda Nuri abiyle Ersoy ile aramda. Ama öndekiler bayağı açıldı. Şu anda zirveye de yaklaşık 17 kilometre. Gelin artık %3'ler, %4'ler ya. %5'ler. Yaklaşık 950 metre daha tırmanacağım. Yani ne kadar tırmanmışız şu anda? Şu anda 820 metre tırmanmışız. Daha 1000 metre daha. Mis gibi hava var ya. 20 derece şu anda. Çok güzel bir hava var. Arka giriş yapıyoruz. Bundan sonra 10 kilometremiz kalıyor.
Burada su doldurup devam. Vay vay vay. Helal size be. Helal size be. Ne bastınız be. Helal size be. Vallahi helal olsun. He? Bak be.
Helal olsun.
Şu adamların güzel bak çarpıyordu Nuri abi Ersoy'a. <laughs>
Olacaklar.
Az kaldı, az kaldı hadi.
Orada.
Evet. Şimdi biraz açılır. 10 kilometre kaldı. 500 metre tırmanış kaldı. Kaldı. Ama 500 metre tırmanacağız daha. Bir yerde S var güzel. Zincir takım beyler mecburiymiş.
Diyorum ki acaba onun için mi çıkamıyoruz?
<laughs> Vay ilerideki kayaya devasa. Umut, kayayı görüyor musun? Bu kaya var ya, bu kaya. Hani o gün gördüğümüz kaya işte. Şimdi şurada bir su molası vereceğiz. Sularımızı dolduracağız ve devam edeceğiz. Evet. Heh, birisi de capture diyor. GoPro capture diyor. Oho!
Hava ısındı. Ne oldu abi? Tamam gel abi. Benimki de kayıtta. Geliyorum.